Atatürk Üniversitesi'nin ev sahipliğini yaptığı KUDAKAF’25 kapılarını açtı. Fuarda hukuk öğrencileri için Personelin Sesi Adaletin Nefesi adlı sempozyum düzenlendi.
Atatürk Üniversitesi ev sahipliğinde Kuzeydoğu Anadolu Kariyer Fuarı düzenlendi. Kamu, özel sektör ve sivil toplum kuruluşları genç yeteneklerle bir araya geldi. Adaletin Erzurum'daki temsilcileri de Personelin Sesi Adaletin Nefesi adlı sempozyumda hukuk öğrencileriyle buluştu.
Bugün özellikle hukuk fakültesi öğrencilerimizle bir arada bulunmak bizim için büyük bir mutluluktu. Adalette tecrübe çok kıymetlidir, çok değerlidir. Bu tecrübeyi birinci elden aktarma fırsatı bulduk. Eğer bir nebze adalet duygularının güçlenmesinde bizim bir katkımız olduysa kendimi çok mutlu addedeceğim.
Sempozyumda Erzurum Cumhuriyet Başsavcısı Adem Aydemir, Erzurum Bölge Adliye Mahkemesi Başsavcısı Ünal Bingül, Erzurum Adli Yargı İlk Derece Adalet Komisyonu Başkanı Osman Nuri Nayman, Erzurum Bölge Adliye Mahkemesi Komisyon Başkanı Mehmet Yertum ve Erzurum Bölge İdare Mahkemesi Başkanı Fuat Küçük, hakim ve savcılık mesleğine giriş ve kariyer süreci üzerine konuşma gerçekleştirdi. Sempozyumda konuşan Erzurum Cumhuriyet Başsavcısı Adem Aydemir genç hukukçulara tavsiyeler verdi.
Gece gündüz gözümüzün nurunu akıttığımız adalette zaman zaman haksız eleştirilere maruz kalabiliyoruz. Bunu engellemenin en iyi yolu sevgili arkadaşlar donanımlı olmamızdır. Lütfen çok iyi emek verin. Eksik noktalarınızı güzel tamamlayın. Yabancı dil konusunda lütfen o alana eğilin. Hukuku özgürlük olarak düşünün. Kanunu kalıp değil, özgürlük olarak düşünün.
Erzurum Bölge Adliye Mahkemesi Başsavcısı Ünal Bingül de mesleki bilgi paylaşımı yaptı.
Hukukçu olmak bir ayrıcalıktır arkadaşlar. Ona layık olmak gerekiyor. Hukuk fakülteleri çalışmadan, okumadan, düşünmeden bitirilebilecek fakülteler değildir. Şu anda en verimli döneminizdesiniz. O nedenle sadece ders geçmek için çalışmayacaksınız. Hukukun esasını, adaletin esasını öğrenmek, onu kavrayabilmek için çalışacaksınız.
Erzurum Adli Yargı İlk Derece Adalet Komisyonu Başkanı Osman Nuri Nayman da öğrencilerin kariyer hedeflerine değindi.
Kariyer planında insanların kendi kişiliklerine de uygun meslek seçmeleri çok önemli. Özellikle gördüğüm kadarıyla arkadaşların çoğu hakim, savcı olmak istiyor.
Tabii hakim savcılığın avantajları var, dezavantajları var. Bunları iyi ölçmek lazım.
Erzurum Bölge Adliye Mahkemesi Komisyon Başkanı Mehmet Yertumsa hukuk eğitimine ilişkin konuştu.
Farklı kaynaklardan kendinizi daha donanımlı hale getirmek için çalışmanızda fayda olduğunu düşünüyorum. Hukuk eğitimi başsavcılarımın ifade ettiği gibi zor bir eğitim. Ancak o zorluk beraberinde iyi bir hukukçu kimliğine bürünmenize imkan sağlar.
Erzurum Bölge İdare Mahkemesi Başkanı Fuat Küçük de avukatlık mesleğine giriş süreci üzerine konuşma gerçekleştirdi.
Bir sınav getirildi, hukuk mesleklerine giriş sınavı. Bu yönüne ben değinmek istedim. Bundan sonra bu sınava da çok güzel hazırlanırsanız avukatlık mesleğinde de bir kalite gelecektir. Bu da adaletin daha kolay tecelli etmesine vesile olacaktır.
Sempozyumda ayrıca Ağır Ceza Mahkemesi kurulsal duruşması da gerçekleştirdi. Hukuk öğrencilerine bir duruşma örneği uygulamalı olarak gösterildi.
Aylık ortalama gelirin ne kadar?
60-70. Ben sadece arkadaşım bana vereceği 500 lirayı alıyorum. Yani ben kendisine bir şey vermiyorum.